Aynaya baktım. Şeytanla göz göze gelmedim. Çünkü kötülük dışımda değil, insanın özünde gizlenmiş.
İnsanlık dedikleri kitle, vicdanı virüsle eşler. Masumiyet maskesi takıp içten içe kanı deşler. Yalanı güneş diye satar, karanlığa ışık derler. Kirli niyetlerini aklar, günahı alışkanlık derler. Merhameti menfaate böler, hesapla ölçer kini. Gülümsediği her yüzde gizler paslı bir dişini. Dostluğu dostlukla değil, çıkarla çarpar zihni. Sözünü sözle tutmaz, ihanetin çizdiği silgi gibi silinir. İnsan parazit değil de ne, ruhu kemiren ihtiras. Güç görünce secde eder, düşene takar fırças. İyilik dedikleri ticaret, kötülük onların miras. Lucifer ben değilim, Lucifer'ı yazan insandır esas. Lucifer değil düşmanınız, elinize bakın önce. Şeytan taç giymezdi, insan giydirdi onu söze. Vicdanı susturan hep sizdiniz, ben değil gölge. Lucifer ismi bahane, kötülük sizde gizli böyle. Bedeniniz insan görünür, ruhunuz kurtlu kabuk. Bir tebessümle başlar oyun, ardında saklanır yas tutuk. Kardeş dediğin kardeşi satar, çıkar deyince kan kokusu. Hırs girince göz bebeklerine, görmez olur insan dokusu. Soygunu sistem diye över, yalana politika der. Savaşı özgürlükle süsler, kanı barış diye ezer. Hak yiyen diliniz küfre değil duaya bile benzer. Cehennemi ben kurmadım, siz doldurdunuz her yer. İnsan tükenmez şer üretir, nefesle besler kini. Sevgiye bile pranga takar, menfaat sarar tenini. Lucifer düşse ne olur siz çıkmadıkça yerin dibinden. Ben sadece ismimle anılırım, kötülük sizden devşirilen. Lucifer değil düşmanınız, elinize bakın önce. Şeytan taç giymezdi, insan giydirdi onu söze. Vicdanı susturan hep sizdiniz, ben değil gölge. Lucifer ismi bahane, kötülük sizde gizli böyle. Eğer bir gün beni ararsanız yukarı değil yere bakın. Ben ateşten doğdum belki ama siz çamurdan karardınız. Lucifer sadece bir simge, aynaya sor gerçek yüzü. Şeytan diye korktuklarınız çoktan içinize süzüldü.